Merhabalar arkadaşlar. Preposition sorusu bu sefer belki bazılarımızı zorlamış olabilir. Çünkü born, doğmak, dünyaya getirilmek pasif olarak kullanılmış. Boşluktan sonra da bir kadın var. Şimdi baktığımız zaman bir kadın üstünde doğmak, dünyaya getirilmek, bir kadın içinde belki düşünülmüş olabilir. Bir kadından dünyaya getirilmek olabilir, düşünülmüştür. Bir kadın tarafından dünyaya getirilmek ama to'yu belki hiç düşünmediniz bile. Oysa ki bir kalıbımız var arkadaşlar. He was born to a poor family. He was born into a poor family. Fakir bir aileye dünyaya geldi. Yani velhasıl bizim burada ne yapmamız lazım arkadaşlar? To'yu kullanmamız lazım. İkinci kısımda da rate, oran ifadesi önüne at aldığından burada da preposition'ını which'in önüne taşıyacak, tamam mı? At a high rate, yüksek bir oranda gibi. Bu durumda da doğru cevabımız Edirne olarak işaretlenecek. Cümlemizin anlamına bakacak olursak araştırmacılar bir kadına dünyaya gelen, yani bir kadının doğurduğu diyor aslında Türkçe'ye çevirirken, bir kadına dünyaya gelen, bir kadının doğurduğu çocukların sayısının onun vücudunun yaşlanma oranını, hızını etkilediğini söylüyorlar, etkilediğini işaret ediyorlar. Cevap E şıkkı. Bence şuradaki born to, born into'yu iyi bilmek lazım. Bir aileye gelmek, bir anneye babaya gelmek, bir ebeveyne dünyaya gelmek anlamında sıklıkla kullanılıyor. Merhabalar arkadaşlar. Kelime sorularında her zaman boşluktan sonraki ifadeye çok dikkatli bakmak gerektiğini söylüyoruz ki bu soruda bunun çok tipik bir örneğiydi. Cümleye bakalım. Diyor ki yeni bir araştırma gösteriyor ki 2016'da küresel olarak yaklaşık 3 milyon ölüm alkol kullanımında bir şey oldu. Ki dahil buna kim? 15 ile 49 yaşlar arasındaki erkeklerdeki ölümlerin %12'si buna dahilmiş. Şimdi küresel olarak ölümlerin yaklaşık 3 milyonunun alkol kullanımını kutladığını söyleyemeyiz. Alkol kullanımından sakındığını söyleyemeyiz ölümlerin. Alkol kullanımında başarılı olduğunu söyleyemeyiz ölümlerin. Ama attribute to bağlamak demek değil mi? Bir konuya bağlamak. Alkol kullanımına bağlandığını söyleyebiliriz. İlişkili olduğunu söyleyebiliriz. Prepare for hazırlanmak demek zaten. Hazırlıklı olmak da mantıklı değil. Denizli doğru. Merhabalar arkadaşlar. Bağlaç sorusunda virgüle kadar olan yerde elimizde cümle mi var, isim mi var bakalım. Çünkü şıklarda hem cümle hem de isim olan bağlaçları görebiliyorum. Diyor ki 1995'te Yellowstone Milli Parkı'na kurtların yeniden getirilmesi. Elimizde bir isim var. Bu da bizim Denizli'yi elememize sağlıyor. Çünkü when yanına cümle ister ve zaman dengesi gerektirir.
Diğerleri için anlama bakacağız. Aslında tam bu noktada ben zaman ifadelerine dikkat ettiğinizi düşünüyorum. 1995'te getirildi. Parkın ekosistemi has become heterojen ve derinden oldukça kompleks bir hale geldi. Yani present perfect kullanımı buradaysa geçmişte gerçekleşmiş bir olay var. Bu bizi neye götürmeli gibi duruyor? Since'e, hangi anlamında? Den beri anlamında. Bir çevirelim mi oluyor mu diye. Diyor ki 1995'te Yellowstone Milli Parkı'na kurtların yeniden getirilmesinden beri parkın ekosistemi minimal bir insan müdahalesinin stratejisi tarafından yardım edilen, desteklenen heterojen ve derinden kompleks, karmaşık bir sistem haline geldi. Cevap C. Despite, e rağmen ki burada bir zıtlık yok arkadaşlar. Çünkü kurtların yeniden sisteme katılmış olması artı ekosistemin insan yardımı minimal şekilde olan müdahalesiyle kompleks ve heterojen hale gelmesi artı, zıtlık yok yani. Despite gitti. Instead of yerine demektir. O da bir çeşit zıtlıktır arkadaşlar, gitti. Without olmasaydı, yokluğunda anlamıyla gizli bir if'tir ve ana cümlesinde present perfect'i bırakın tense almaz present simple dışında. Ne bekleriz ana cümlesinde? Would'lar, could'lar, may'ler, might'lar değil mi? Modal verb bekleriz. O zaman doğru cevabımızı since'den beri C şıkkı olarak işaretleyebiliriz. Arkadaşlar merhabalar. Bir kelime sorusu var elimizde ve önemli olan boşluktan hemen sonraki and'i orada bir görmek. And paralel bağlıyor. Boşluğun hemen önüne getireceğimiz kelime fiille boşluktan sonrasındaki bilgiyi uygulamak ifadesinin paralel olmasını bekliyorum. Mühendislik uygulamalı bir bilimdir. Ne bilimidir? Nokta noktanın ve bilgiyi tasarıma, analize ve ya da pratik amaçlar için çalışmaların oluşturulmasına bilgiyi uygulamak ve ne yapmak olabilir? Underestimate, hafife almak, azımsamak olmaz. Yani çünkü pozitif bir şey yapıyor olması gerekir değil mi mühendislik biliminin? Withdraw, geri çekmek, iptal etmek. Jeopardize, tehlikeye atmak olmaz. Acquire, edinmek, kazanmak, bilgiyi edinmek ve uygulamak bilimidir. Çok güzel oldu değil mi? Reverse ise kötü giden bir şeyi tersine çevirmek. Reverse pollution gibi. Doğru cevap Denizli acquire. Merhabalar arkadaşlar. Cümlemizin ilk boşluğunda oldukça önemli bir ipucu vardı. For long, uzun süredir. Bu bizi present perfect tense'e götürme eğilimindedir. Has been accepted ve has accepted ön plana çıkar. Peki aktif mi olmalı, pasif mi olmalı? İşitme bozukluğu uzun zamandır yaşlanan bir toplum için hayatın bir gerçeği olarak kabul Etti mi derim, edildi mi derim. Herhalde edildi derim, değil mi? Pasif olacak. Bu durumda ikinci kısma bile bakmadan aslında Bursa'yı doğru olarak bulabilirdik. İkinci kısma baktığınızda da tahmini olarak 30 milyon Amerikalı işitme kaybının herhangi bir derecesinden muzdarip, çekiyor. Bunu yaşıyor. Yanında nesne var mı? Suffer from bir şeyden çekmek demek. İşitme kaybından çekiyor. Nesne var. Yani aktif olmalı. Suffer da aktif, have suffered da aktifmiş aslında. O zaman ilk kısmın aktiflik pasifliğine göre doğru cevabın Bursa olduğunu bulabilirdik.